Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ee, Gameplay beşi çekiyorum. Normalde bu onuncu video. Yanımda Kaan var. Merhaba Kaan.
Aa, merhaba. Ben de hoş geldiniz diyeceksin.
Hop. Adamlar iyi değil. Alırız. Ben her zamanki yerime çıkayım.
Ben de bir yukarıya oturayım ya.
Lan vuramadım. Hop öldü. Of, Saladin geldi. Taklalı. Ama alırım ben bunu. <coughs> Aga arkanda biri.
Aynen öldürdü Saladin'i. Salahattin midir, Saladin midir nedir ya?
Saladin. Ben yine her zamanki yerime mi çıksam? Yok yok. Aa buradan alayım. Buradan taramaya çalışacağım ben.
Ben bir trick shot deneyeceğim diyecektim de tarayacağım ya.
Direkt shot da başka zaman çekeriz. Deneriz yani, çekeriz derken. Sende kullanımda özel yok mu? Ah!
Yok kanka ben kullanmam ya.
Adam geldi ya. Ben de karakter yok diye bunu kullandım.
Aga bu salak ne yapıyor ya?
Magnum tarıyor lan. Bizim adam Magnum tarıyor. Sana göre. Benim sayemde. Aa, lan, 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 lan. Anam. Ölüyordum ha.
Burada gideyim derken adama vurdum lan.
Lan oğlum ne biçim bir kasiyecisin ya. Ben öldürecektim bunu.
Teşekkür ederim.
Öldürdüm adamı. Adam benim önümden geçti. Beni görmedi. Kafama göre. Hoppa.
Aga kısa sürecek galiba.
Christopher geldi. Ölmedi ya. İki kere vurdum. Çıktı zaten hemen o da. O kısa sürer aynı.
Aa, oğlum çok kısa sürecek bu.
Ee, arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, bu onuncu videoya özel şey iki oyun çekeceğiz. Diğer oyunumuzda sokak, sniper, ölüm oyunu olacak. Anam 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 kurtum. Aa, bak. Şu çılgın kurt kullananları hiç sevmiyorum ha.
Adam gelmiş önünde patladı ya.
Ama ama tek atıyor galiba. Lan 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 lan.
Aynen.
Aa öldürdüm vallahi öldürdüm.
Nay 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 nay.
Aga spas mı oynasam lan?
Bir dakika aga ben hemen geliyorum. Ben hemen geliyorum.
Ay gerizekalı. Anam. Aha adam öldü. S F K'ni ne yapayım?
Kaan burada mısın? Anam anam. Kaç kaç kaç. Kaan. Şöyle bir tane şöyle yapayım.
Ben geldim.
Aa, öldüm. yüz seksen dokuz canı var.
Kimin?
Adam. Kimin olacak oğlum?
Dört foto.
Lan anam. Aga altında da vurun lan, nasıl? Aa, onu nasıl vuramadın ya?
Bunu bekledim. Aa bir tane.
Lan lan.
Ne oldu, ne oldu bana?
As! doksan sekiz canı var. Öldü.
Oğlum Zahit oynamasaydım var ya. Bekle hemen bitireyim videoyu.
Öl lan. Abi öldürme kaldı aga. Helal.
O da bitti kanka.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi sniper'a geçeceğiz.
Sokak maçı.
Sokak, aynen sokak aç.
Ben de orada silah.
Of. M kırk D ile şey koyacağım. M kırk D. Beyler biraz çabuk. Hazır diyelim. Aa.
Ne zamandan beri?
Bir gün oldu, daha bir gün olmadı. Dün attım daha. Arkadaşlar e, kanalımın ismini alttan yazayım ki yazmayayım, boş ver. Sorarlarsa diğer, diğer adamlar sordu da sen kendikini yazdın.
Dur ben yazayım. Bir dakika kanka ben gidiyorum.
Oğlum boşu boşuna mermi harcıyorsun.
Adam şey yap.
Adam nasıl vurdu beni?
Benim mikrofon gidip geliyor.
Bomba atayım ki ya. Adamlar atıyor ama. Lan ne oluyor? Ha, mavi bomba atmışlar. Kafama göre.
Bomba var galiba adamda ya. on bin tane bomba.
Uf. Adam tek vurdu.
Sanki tek atıyor ya. Neyse dur seslendim. Abi bunlar bizden daha
Öl artık be. Oo, bıçak atıyor. Bıçak yok ya. Sniper oynayamıyorum ben ya. elli beş canı var birinin.
adam atmıyor.
Abi sinirlendim bak. Deagle tarıyor. Aa, öldürdüm birini.
Bak bir tanesine bıçak atacağım.
Lan anın. Aa. yüz yetmiş üç canı var öldüğüm yerde.
Kanka videodasın ya, kesemem.
Bak oraya bir red atayım şöyle.
elli dört canı var. Christopher yazma nedir? Şeyler yaz.
Şöyle. Aa, adam geldi. Bam bam bam. Aa, adam tarıyor. Aa, lan lan adam bir şey atacak bana. Hop. Boom.
Lan. Şöyle bari şey yapma ya.
Adam bana bir tane bile vuramadı. Bizim adam da long claw aldı. Oğlum ya, adamlar bıçak bıçak atıyorlar. Ölüyorum hemen. O yeni çıkan bıçaklardan mı almış adam? Aga bu adam çok fena tekli kullanıyor ha. Bak aha altı can.
Aynen ya bunlar.
Lan A B üç kem olsa ölecek adam.
Şey yapayım. Keselim keselim gel. Aa.
Bak altı canı var, o adam öldü.
Altı can olmasa. Bir dakika kanka.
Lan. Aa! Lan bu aha. İkimiz de öldük.
Bu videoda facecam var mı?
He?
Kamera var mı videoda?
Aynen. Aga ikiye yedi oynuyorum ya. Hep adamlar big kit falan tekli yani.
Yok oğlum, bu adam izliyor lan. Çıkar çıkmaz hemen koyuyor.
Öl artık. Oğlum ya adam E T S R alıyor. Zevki çıkmıyor ki böyle. Bak ikiye sekiz oynuyor.
Aynen dörde sekiz oynuyor. Benim videolarımda genellikle tabanca of. Trick shot hadi.
Bak bak ya. Sonra neden öldük diyoruz. Al ben de alayım şöyle E T S R'ni de gör baş.
Aga zoomsuz trick shot attım ya. Fena. Tam iniyordum, şu köprünün oradaydı, ben döndüm döndüm döndüm. Zoomsuz koy.
Adamdan E T S R aldım dur.
Aga bunlar köprüde ya.
Hadi bakalım ikinci trickshot'ı da atarım ben. Ne burada yenilecekler. Kanka hala videoda mısın?
Aynen.
Benim şu tabanca modu çok tuttu ya. Ben çok sevdim. Bir dakika.
Oh. Bu da tarıyor galiba. Kaan. Of, bakalım bu silah ne biçim.
Şuradan yaş maya alsan gelsen de hamurunu örerek hamur kısarsın.
Ne oldu lan o adama?
He? Şuradan diyorum maya alsan gelsen hamur mayası hamur kısarsın içeride. Ama anca olur bu canım. Anca da da. Sadece ben
Lan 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 lan. Kaan orada mısın? Üf. Ne koydu? Lan adam da bana koydu. Yenileceğiz galiba lan. Kafama göre. Ya of. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Ee, nasıl videolar istiyorsanız yorumun altına yazmanız yeterli. İyi günler, iyi akşamlar.
Ya.